Herkese merhabalar. Sağlık Ekranı'na hoş geldiniz. Bugün Haberler nokta com Sağlık Ekranı programı için sağlık turizmi konusunu hazırladık. Ülkemizin sağlık turizmindeki tercih edilebilirlik sebeplerini, ülkemizin güzelliklerini, sağlık turizmindeki önemini, coğrafyayı ve saç ekimini konuşacağız. Çok kıymetli bir konuğum olacak. Hasan Akil bizlerle. Kendisi e, özel bir kliniğin koordinatörü. Birazdan sizlerle tanıştıracağım. Hasan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Sağlık turizmi ile ilgili önemli bir hizmet veriyorsunuz ülkemiz adına. Hem e, kliniğinizde estetik operasyonlar hem saç ekim operasyonları konusunda. Covid on dokuz sizin çalışmalarınızı nasıl etkiledi?
Yani nasıl etkiledi? Çok etkiledi demek istiyorum. Çünkü e, yani uçak kalkmadığı zaman, ülkeye uçak kalkmadığı zaman e, sağlık turizmi yapma imkanımız yok. Yurt dışından bir insanların buraya gelme imkanı yok. Uçakların kalkması gerekiyor ki artık o kırmızı çizgilerimiz var ya, yani o kırmızı ne deniyordu ona? Kırmızı alanı bir gösteriyorlardı.
Hı hı.
Artık onu kaldırmaya başladılar. Çünkü şu an bugün açıkladı Sağlık Bakanı. on sekiz yaşa artık randevu verilmeye başlanmış.
Evet.
Bu çok iyi bir şey. Ülkemiz adına çok muhteşem bir şey. Sağlık sektörü adına. Daha güzel günler gelecek inşallah. Etkilendik ama geçecek.
Geçecek diyor. Ne kadarlık bir etkilenme sizce? Bir oransal bir tahmininiz var mı kendi cironuz anlamında?
yüzde yetmiş, yüzde, yüzde yetmiş. Sadece bizim değil, tüm e, sağlık turizmi yapan hastanelerin, kliniklerin için söylemiş olayım bunu.
Hı hı.
yüzde yetmiş. Çünkü ilk iki bin yirminin Mart ayı ile Haziran ayındaki o kapanma bizi tamamen durdurdu. Aslında bu yüzde yetmişlik e, zararın yüzde ellisini biz o, o zaman yaşadık. Ge- geçen ay on yedi günlük bir kapanma oldu. O on yedi günlük kapanmada da daha fazla zarar gördük. Yani çünkü e, çözüm aslında bizim elimizde değil. Yani bu sürecin çözümü bizim elimizde değil. Dünya üzerinde bir sıkıntı var. Hem ekonomik hem pandemik olarak. Bunun çözümünü e, aşıdan sonra, ki insanlarımız aşıya gitmiyorlar, ben anlamıyorum yani bunun neden olduğunu. E, bir yazı vardı, okumuştum sosyal medyada. E, her gün çiğ köfte alıp yiyenler içine bakmıyorlar ama aşının ne olduğunu sorguluyorlar diye. Yani aşılanmak çok iyi bir şey. Hem bizim için hem sağlık turizmi için, bu ülkenin gelişmesi için aşılanmak iyi bir şey. Bu da, bunlar geçecek ya, geçecek.
Geçici. Peki sağlık turizmi dediğimiz zaman biz ne anlamalıyız?
Sağlık turizmi deyince şimdi insanlar yani tur, içinde turizm geçtiği için hadi gidelim denize girelim, su kaydırağında kayalım anlıyor olabilirler. Bunu veren hizmetlerimiz de var. Yani bunun olmasını sağlayan hizmetler de var ülkede. Şey, operasyon öncesinde. Sağlık turizmi dediğimiz şey şu. Aslında ciddi bir rahatsızlık da olabilir, kanser de olabilir.
E, ortopedik bir rahatsızlık da olabilir, amputasyon yani işte kolun bacağın kesilmesi, kopması gibi, yaralanmalar gibi, savaş yaraları gibi iyileşmeler için de olabilir. Ülkeye getirilen dışarıdan sağlık hizmetini almak isteyen insanların buraya getirilmesinin adı sağlık turizmi. Bunun için devlet desteği var, özel klinikler var, özel hastaneler var. Bununla uğraşan şu anda Türkiye'de yaklaşık üç yüz dört yüz tane kurum var. Sağlık turizmi yapan, yurt dışından buraya hasta getiren, kişi, insan getiren resmi kurumlar, gayri resmi değil.
Resmi kurumlar.
Tabii bu tırnak içerisinde merdiven altı klinikler değil, resmi kurumlar. Bakanlığımız tarafından ruhsatlandırılmış, denetime tabi olan kurumlar. Zaten devlet desteklerini alabilenler de bunlar. Ee, bu yani yurt dışından insanların buraya gelip sağlık hizmeti alması anlamına geliyor. Turizmin e, geçmesi de onların yurt dışından buraya geldikleri için turizm e, kelimesi geçiyor içerisinde.
Peki ülkemize neden geliyor bu insanlar? Neden ülkemizi tercih ediyorlar?
Sağlık olarak çok ilerideyiz demek istiyorum.
Hı hı.
E, teknolojik olarak çok ilerideyiz. Sağlık olarak demeyeyim, yani sağlık sektöründeki yapılanma olarak, yapısal olarak çok ilerideyiz. Dünyanın hiçbir yerinde olmayan, Avrupa'da veya dünyanın hiçbir yerinde olmayan hastaneler, teknolojik cihazlar, kullandığımız malzemeler hep birinci sınıf. Yani başka yerde bulamayacakları hizmeti burada buldukları için ve ucuza buldukları için, ucuza özellikle bunu belirtmek istiyorum. Şöyle parantez açmak istiyorum.
Büyük bir parantez açalım.
<laughs> Ucuza buldukları için gelmek istiyorlar ve aslında bu bizim için çok iyi bir şey. Ülkeye döviz girdisi olarak kendimizi geliştirmemiz için de sağlık çalışanları olarak doktor, hemşire, anestezi, kim varsa sağlık çalışanlarının içerisinde kendimizi geliştirmemiz için muhteşem bir fırsat aslında bu. Bu akışın önüne geçmememiz gerekiyor. Bu akışı durdurmamamız gerekiyor. Ee, buradaki beyin göçünü, çalışanların yurt dışına gitmesinin önüne geçmemiz gerekiyor. Bu işin özellikle estetik ve plastik cerrahi, dermatoloji alanında insanların buraya gelmesi çok daha fazla. Yani sağlık turizmindeki yüzde yetmişlik kısmı bu alan sağlıyor. Saç ekimi, rinoplasti, işte göğüs büyütme, dermato-, dolgu, botoks. Yani örnek vereyim bir tane ücret olarak da bir botoksu e, şu anda Avrupa'nın herhangi bir ülkesinde bin beş yüz iki bin euroya yapıyorlar. Ama biz ülkemizde yaklaşık yüz euroya yapıyoruz, yüz elli euroya yapıyoruz.
Neden bu kadar ucuz? Sözünüzü kestim ama. Neden?
E, çünkü hizmet, yani şöyle aslında Çin gibi her türlü bant var ya onlarda. İşte bir telefonu bir, birinci sınıfta yapabiliyor, onuncu sınıfta yapabiliyor. Bizi aslında onuncu sınıf işçilikle, onuncu sınıf ücretle birinci sınıf işçilik yaptığımız için ucuza satmaya çalışıp hasta getirip, aslında burada ekonomik kaygı var ya. İşin Türkçesi bu. Ekonomik kaygı. Ne kadar çok insan gelirse sürümden kazanmak diye bir şey var ya. Ne zaman ne kadar çok insan gelirse ben o kadar çok para kazanırım.
Evet.
E, iki birim değil de sıfır nokta bir birim kazanayım ama yüz kişiye yaparak kazanayım. Adım duyulsun, o beni öğrensin, bu beni öğrensin, daha fazla insan gelsin. Bu yanlış bir strateji bence, şahsım olarak söylüyorum. Yanlış bir strateji. Fiyatlarımızı yüksek tutmamız gerekiyor, sabitlememiz gerekiyor. Avrupa'dan biz çünkü daha iyiyiz. Sağlık sektöründe hizmet olarak daha iyiyiz. Bunun fiyatının düşmemesi gerekiyor. Bunu yukarıya çekmemiz gerekiyor. Yapan yerler var aslında.
Ee, bizim ülkemizde çok ciddi paralara bu işleri yapanlar var aslında. İsim vermek istemiyorum, kurum vermek istemiyorum tabii ki burada olmaz. Ee, ama çok çok doğru yaptıklarını düşünüyorum. Çünkü kaliteyi e, parayla satın almak diye bir kavram vardır ya, hani yani üç birimse bu çok kalitelidir ama bu elli kuruşmuş, bunu istemiyorum ya, bu basittir mantığı var ya.
Evet.
E, kaliteyi yüksek fiyata satmamız gerekiyor. Biz çok kaliteli iş yapıp çok kaliteli hizmet verip
O zaman bu bir ülke stratejisi değil mi?
kesinlikle kesinlikle ya e, ekonomik sebepler aslında, yani bu bizim Türk liramızla Euro'nun arasındaki farktan kaynaklanan sebepler. Şimdi yurt dışında yaşayan Türkler var, gurbetçilerimiz var ya Almanya'da, Hollanda'da. Türkiye'de verdiğimiz fiyatları, aldıkları fiyatlar belli insanların. Yurt dışındaki insanlara belli fiyatlar veriliyor, altına inilmiyor. Hep şöyle geliyorlar biliyor musunuz? Yabancı numaradan aramıyorlar, bize ulaşmıyorlar. Türkiye'deki akrabası arıyor. Diyor ki ben işte şu rinoplasti yaptıracağım, fiyat almak istiyorum. beş birim fiyat veriyorlar. Sonra yurt dışındaki telefonuyla arıyor. Diyor ki ben rinoplasti yaptıracağım diyor. Fotoğraflarını gönderiyor. Bakıyorsunuz on beş birim fiyat veriliyor. Sonra diyor ki ya bana beş birim fiyat verdiniz. Akrabamla arattırdım. beş birim fiyat verdiniz. Hiç şunu düşünmüyor aslında. Yani oradaki para kazanma şekliyle, oradaki yaşantıyla buradaki yaşantı aynı değil. Para değerlerimiz aynı değil, giderlerimiz aynı değil, gelirlerimiz aynı değil. Para kazanılıyor mu? İkisinden de kazanılıyor sağlık turizmi olarak. Döviz girdisi de oluyor, Türk lirası girdisi de oluyor. Ama işte Türk hastaya verdiğiniz fiyat sizin sabit fiyatınızmış gibi oluyor.
Peki bu fiyat politikasını aştığımızı düşünürsek, e, aşacağımızı düşünürsek, e, sizce hangi ülkeler daha çok tercih edecek ülkemizi veya şu an hangi ülkeler ağırlıklı olarak tercih ediyorlar Türkiye'yi?
Şu anda Avrupa'dan yani yedi sekiz ülke, İspanya, özellikle Fransa, e, Almanya, Hollanda, İngiltere, bu ülkelerin hepsi özellikle saç ekimi ve plastik cerrahi ile alakalı olan tüm işlemlerde burayı tercih ediyorlar.
Arabistan da il- ilgi duyuyor zannedersem değil mi ülkemize?
Ya e, ben e, Arap Yarımadası ile <laughs> alakalı biraz ön yargılıyım. E, ama tabii çok fazla gelen var. Sadece onlar buradan işte gelip deniz kenarından ev almıyorlar. Haliyle geldiklerinde e, bir tıbbi de bir yardım alıyorlar, bir destek alıyorlar, operasyon yaptırıyorlar. Ama orada aslında aslında e, piyasanın yani fiyatların, ücretlerin bu kadar aşağıya düşmesinin sebebi biraz da Arap Yarımadası. Çünkü e, beş yüz dolarlara, altı yüz dolarlara insanları getirmeye çalışıyorlar. O T L ile dolar arasındaki farktan dolayı. E, bitecek diye düşünüyorum. Bunun bir konsorsiyumu, konsorsiyumu mu? Ne denir? Bir toplantısı yapılacak bunun ve ben S'leri söyleyemediğim için o yüzden lütfen S koysunlar benim söyleyemediğim yerlere.
Toplantısı.
E, bir toplantısı yapılacak ve bunun önüne geçilecektir diye düşünüyorum. İnsanlar e, ülkedeki sağlık sektörünün, sağlık hizmetlerinin çok yüksek olduğunu bilmesi gerekiyor. Ve ucuza alınmaması gerekiyor. Bugün bir video izledim mesela, aşı sırasında gitmesin sağlık personeli öğlen yemeğine diye insanlar kapıda kavga ediyorlardı. Aşı yaptırmak için gitmişler. Canı yokmuş gibi değil. İnsanların canı yokmuş gibi değil. Herkese hizmet ediyorlar. Herkesin bir saygıyı hak ediyormuş gibi olması gerekiyor. Ve bu yapılan işlemlerin bir değeri var. Bu değeri ne kadar yüksek tutarsak o kadar daha çok fazla insan gelecektir yurt dışından sağlık turizmi adına. Biz hizmetimizi ne kadar yüksek verirsek, ne kadar kaliteli verirsek yurt dışındaki insanlar çok bilinçliler. Gerçekten. Avrupa'daki insanlar çok bilinçliler. Bu konularda özellikle araştırmadan kendilerini hiçbir hekime, hiçbir kuruma emanet etmiyorlar. Siz ne kadar kaliteliyseniz, neyi hak ediyorsanız onu vererek geliyorlar zaten. Fiyatı düşürerek insanları aklını çelmeye ya da başka yönlere sevk etmenin bir anlamı yok diye düşünüyorum.
Peki yurt dışından bir hasta Türkiye'ye gelmeye karar verdi ve uçağa bindi. Sonrasında bu hastayı neler bekliyor Türkiye'de?
Ne isterse o oluyor diyebiliriz ya. <laughs> Şey, uçak biletinden, bakın devletin çok büyük destekleri var bu konuda. Hastaların uçak biletlerine kadar ödüyorlar. Yurt dışından buraya hasta getirebilmemiz için hastaların uçak biletlerini dahi ödüyorlar. Otel konaklamalarını ödüyorlar. Transferlerini. Bizim V I P araçlarımız var ya. Dünyanın hiçbir yerinde yok. V I P büyük büyük minibüslerle, siyah camlı minibüslerle bir hasta taşıyoruz. Yani e, müşteri, müşteri demeyeyim de insan taşıyoruz. Misafirlerimizi yönlendiriyoruz, gezdiriyoruz, operasyonlarını gerçekleştiriyorlar. beş yıldızlı Avrupa'da bulamayacakları otellerde konaklatıyoruz. Bunlar çok büyük hizmetler. Gerçekten çok büyük hizmetler. Çok büyük sürprizler bekliyor diyebilirim ya.
Türkiye'den döndüklerinde akıllarında Türkiye ile ilgili nasıl bir imaj kalıyor? Genel olarak sizin kliniğinize gelip işte Türkiye'de hizmet alıp ülkelerine döndükleri zaman sizi tekrar referans ediyorlar mı? Ya da ülkemizi tavsiye ediyorlar mı tekrar?
Refere ediyorlar tabii ki. Neden biliyor musunuz? Çok muhteşem bir hizmet anlayışımız var. Bir e, kutunun içerisini ne var ne yoksa dolduruyoruz ve bu hizmeti ucuza satıyoruz.
Bu kutuda neler var?
Otel konaklaması, operasyon, isteyene beş gün deniz kenarında, güneyde, Ege'de tatil, e, kent turları, turizm, kültür turları, ne istiyorsanız koyabiliyorsunuz içine. Bunun bir sınırı yok. E, karşı taraf sizden ne almak istiyorsa bunun için her şeyi koyabiliyorsunuz ve bunun bir karşılığı var sonuç olarak. Tabii ki bizi refere ediyorlar. Çünkü bu hizmeti normalde, normalde bir tatile gelseler ödedikleri ücretin beş katını ödeyecekler.
Dünyanın hiçbir yerinde de yok diyorsunuz bu kadar kapsamlı bir hizmet ki Türkiye'nin coğrafi güzelliklerinden az önce girişte de bahsettim.
Yok. Yok, kesinlikle.
Ülkemizin her bir köşesi cennet. Yani hangi şehrimize giderlerse gitsinler memnun olarak ayrılıyorlar diye düşünüyorum.
Kesinlikle, kesinlikle.
Görmedikleri yerleri görüyorlardır. Peki siz en çok hangi tedavileri tedaviler için talep alıyorsunuz?
Genelde saç ekimi, rinoplasti, işte kadınlar özellikle göğüs büyütme, popo büyütme gibi operasyonlar veya liposuction'lar, kepçe, tüp mide ameliyatları şu anda mide küçültme ve işte zayıflama için. Onun dışında kanser tedavileriyle alakalı çok fazla e, sağlık turizmi yapılıyor. E, ortopedik olarak savaş yaralanma, özellikle işte Libya, Suriye gibi ülkelerde savaştan savaş sonrasındaki tedavi süreçlerinde genelde Türkiye tercih ediliyor. Bunun sebebi de teknoloji olarak gerçekten çok ilerideyiz. Yani çoğu Avrupa ülkesinde iki ayda alınabilecek bir sonucu Türkiye'de on günde, on beş günde alabiliyoruz şu anda. E, hizmetler sayesinde, teknoloji yatırımlar sayesinde. E, çok fazla Avrupa'dan dediğim gibi talep var. Bu estetik sektörü üzerine e, Doğu ülkelerinden, yani işte Irak, İran, Suriye buralardan, Doğu oluyor bildiğim, Güneydoğu ülkelerinden e, biraz daha hani böyle savaş sonrası iyileşme anlamında geliyor. Kanser tedavisi gene Avrupa'dan çok geliyor.
Bu e, te- talepler ülkemizde de aynı oranda artış e, artış var mı sizce bu e, saç ekimi veya rinoplasti veya diğer estetik operasyonlar, yoksa yurt dışındaki talepler bu anlamda e, mali olarak belki biraz daha iyi durumda olmalarıyla orantılı daha mı yüksek?
Şöyle örnek vereyim size. Ben yaklaşık on iki yıldır sağlık turizmiyle uğraşıyorum. Ee, yurt dışından buraya misafirleri getirip hizmet vermeye çalışıyoruz. Ee, siz şu anda Avrupa'da herhangi bir yere gidip diş yaptırır mısınız? Küçük bir örnek veriyorum. Tüm ülkeler sağlık turizmi yapıyor şu anda. İtalya'da yapıyor, Fransa'da yapıyor. Onlar da yurt dışından insan getirmeye çalışıyorlar. Avrupa'da bir yere gidip dişlerinizi yaptırabilir misiniz? Örnek veriyorum.
Şu an yaptırmam.
Neden biliyor musunuz? Çünkü e, Arnavutluk da Avrupa Birliği ülkesi bile değil. Çok e, orası mavi bir okyanus. Avrupa ile e, Asya'nın arasında Avrupa Birliği üyesi olmayan bir ülke Arnavutluk. E, sadece bir diş yaptırabilmeniz için yaklaşık yedi sekiz bin euro para harcamanız gerekiyor. Şu anda ben bütün dişlerimi Türkiye'de yaptırıyorsam maksimum kırk bin lira para öderim. Niye gideyim ki? İtalya'ya gittiğinizde bu yirmi bin euro olacak çünkü.
Çok doğru.
Avrupa'da ücretler çok yüksek. Orada hekimlik ücretleri çok yüksek. Tedavi ücretleri çok yüksek. Bunu avantaja çevirip kırk bin euro olmasın, yirmi bin euro olmasın ama on bin euroya satalım biz bunları. Pazarlamasını öyle yapalım. O turizmi bu şekilde yapalım ki ülkeye daha fazla girdi olsun. Saç ekimi için yani yüzde yetmişi sağlık turizmi saç ekimi üzerinden dönüyor. Yani benim bildiğim iki bin on dokuz verileri on milyar doların üzerindeydi sadece saç ekimi için gelip yurt dışından gelip ülkeye para bırakan insanların. Otel konaklamaları hariç, çapraz satışları hariç, yedikleri, içtikleri, aldıkları hediye, kıyafet bunlar hariç. Sadece operasyon maliyetleri bunlar. Yani niye daha fazla olmasın? Biz niye daha fazla kazanmayalım? Dünyada tek ülkeyi saç ekimini bu kadar fazla yapan.
Sizce sağlık turizmi, e, Türkiye anlamında söylüyorum, dünya markası yaratabilir mi Türkiye sağlık turizmi konusunda, sağlık sektörü konusunda?
Yarattık. Yarattık. Çok büyük bir marka yarattık ama ucuz bir isimle yarattık.
Bunu çok net söyleyebilirim ya. Bunu e, aslında güldüğüme bakmayın lütfen. Bu çok acı bir durum aslında. E, yani bu kadar hizmet verip, bu kadar yatırım yapıp, bu kadar hastaneler kurup, bu kadar uğraşıp, uçak biletlerine kadar insanların paralarını ödeyip bu kadar ucuz satıyor olmamız çok acı verici bir durum. Yani daha fazla bu ülkeye dövizin girmesi gerekiyor. Yani havaalanlarında üçün büyük bir havaalanı yaptık. Yani dünyanın en büyük havaalanı olduğu söyleniyor. Şimdi bunun dolması için, insanların buraya gelmesi için bir sebep olması gerekiyor. Bir sebebimiz var. Fazla fazla sebeplerimiz var. Ve bunun daha maliyetli satılması gerekiyor. Sadece para konuşuyormuşuz gibi ya da döviz konuşuyormuşuz, konuşuyormuşuz gibi olmasın ama bunların amacı sağlık turizminin de bu yatırımların da amacı ülkeye döviz sokmak. Ve bunun yolu buradan geçiyor. Bunları yapıyorsanız eğer, bu kadar hizmeti veriyorsanız ucuza vermememiz gerekiyor. Daha yüksek fiyatlar vermemiz gerekiyor.
Peki az önce bir e, konuşmanız arasında nitelikli personeller dediniz sağlık sektörü için. E, yetişmiş nitelikli sağlık sektöründeki personellerimiz var ama ancak e, bildiğim kadarıyla dil konusuyla ilgili bir problem var. Sadece İngilizce değil, e, Çince, Arapça, Fransızca, işte yani diğer aklınıza gelebilecek Almanca gibi pek çok e, yurt dışından gelen e, misafirimizin e, tedavisi konusunda süreçte ilgileniyorlar, ilgilenmesi gereken birileri var mutlaka.
Ya ünlü, ünlü komedyenimiz var ya, hani bilinen, isim verebilir miyim? Cem Yılmaz'ın.
Tabii.
Peki. Ee, diyor ya hani İngilizce biliyor musun? Biliyorum. Ne kadar? Bilmiyorum işte yani. Onun gibi e, yazılı olarak bakarsanız ülkede herkes İngilizce biliyor orta seviyede ama bir şey sorduğunuzda e, bu çok sınırlı sayıda. Sağlık personelinde özellikle yani bu kadar koşturmacı iş içerisinde e, insanlara hizmet verirken bir de yabancı dil bilmeleri ekstra bir durum. E, çok nitelikliyiz. İşlevsel olarak, bir iş olarak, işbilirlik olarak çok nitelikliyiz. Ama dil konusuna gelince hep üç sıfır geriden başlıyoruz olaya. yirmi beş yaşında, otuz yaşında insanlara dil öğretmek çok büyük bir problem. E, çok zor. Çalışma tempolarının içerisinde onlara bir de dil eğitimi vermek çok zor haliyle. Ee, başarabilir miyiz? Çok büyük bir organizasyon bu. Bunun için sadece özel sektörün ya da kliniklerin çabalaması kendi adlarına, yani küçük bir çerçeve içerisinde çok başarılı olabilirler. Ama bunu genele yaydığımızda bu başarı çok düşük kalıyor. Ama aşılabileceğini düşünüyorum. Yani ben şahsım olarak, bir yönetici olarak şu anda çalışanlara İngilizce eğitimi verdirtmeye çalışıyoruz. Bunun bir planlaması içerisindeyiz. Ama tabii covid on dokuz süreci, pandemi süreci çok yıprattığı için, hem insanları hem bizi ekonomik olarak, yapısal olarak çok yıprattığı için bazı şeyleri biraz ertelemek zorunda kalıyoruz. Ülke olarak da böyle diye düşünüyorum. Ama tekrar edeyim, bazı kurumlarımız var bu ülkede. Çok ciddi yatırımlar yapmış, çok ciddi hastaneler kurmuş, çok ciddi hekimler çalıştıran, böyle profesör, ordinaryuslar çalıştıran hastanelerimiz var. Bunlar çok ciddi anlamda yatırım yapıyorlar bu konuya. E, dil bilen, yetişmiş personel yetiştirmek için. Ama gelecek on yılda, on beş yılda bu sorun tamamen ortadan kalkacak.
Şu anda özellikle büyük şehirlerimizde yetişen çocukların hepsi, on yaşında, on beş yaşında olan çocukların hepsi İngilizce konuşabiliyorlar artık. Bu sorun yavaş yavaş bir on yıl sonra çözülecek diye düşünüyorum. Hiçbir sağlık çalışanıyla sadece Türkçe konuşamayacaksınız. Bütün gelen yabancılar İngilizce, Almanca, Fransızca konuşabilecek pozisyona gelecek. Bu çok ciddi bir yatırım ama süreç, yani eğitim süreci biliyorsunuz on beş yirmi yıldan önce bitmiyor.
Evet, mutlaka. Peki siz e, Covid on dokuz sonrası gelişmeleri nasıl bekliyorsunuz? Ülkemize önümüzdeki yıl e, için nasıl bir talep olacağını düşünüyorsunuz? Covid on dokuz etkisi ve tedirginlik kalkacak mı sizce?
Kurban Bayramı'ndan sonra. Şu anda herkes tatilde. E, çünkü aşılanma bitiyor ya, on sekiz yaşa kadar düştüğü için. İnsanlar aşılanıyorlar ve tatile gidiyorlar. Yaz dönemi geldi, işte restoranlar açıldı, tatil yerleri açıldı, tam kapanma bitti, dokuzdan on ikiye çekildi falan. Herkes tatile gidiyor. Kurban Bayramı'na kadar bu süreç böyle yavaş ilerleyecektir. Şu anda tabii hareketlenme var. Uçaklar kalkmaya başladığı için, en başta söylediğim gibi uçaklar gelmeye başladığı için şu an sadece güney bölgelerine, Ege bölgesine uçaklar iniyor ve insanlar orada tatilini yapmaya başladı. Tabii ki operasyon için gelenler de var. Saç ekimi, plastik cerrahi ile alakalı hep gelenler de var. Ama bunların hepsi bir süre sonra daha da hızlanacak. Özellikle Kurban Bayramı'ndan sonra çok büyük bir patlama bekliyoruz. Biz özellikle kurum olarak çok büyük bir patlama bekliyoruz.
Peki, çok vaktinizi aldım ama sormak istiyorum.
O estağfurullah.
Sağlık turizminin genel olarak markalaşmasının artırılması, bu bilincin sahiplenilmesi ve gelecekte daha iyi bir konuma gelmesi için ekstra önerileriniz olacak mı?
Soruyu tekrar alabilir miyim?
Sağlık turizminin geliştirilebilmesi için, markalaşmasının, marka değerinin artırılabilmesi için sizin ekstra önerileriniz olacak mı? Neler düşünüyorsunuz bu konuyla ilgili?
Şimdi burada en büyük faktör aslında sosyal medya. Şu an elinde cep telefonu olan, akıllı telefonu olan herkes her şeye ulaşabiliyor. Bu yüzden sosyal medyanın bizim ülkemizde biraz yanlış kullanıldığını düşünüyorum ben. Ee, yeni işte e, Instagram, Facebook, TikTok gibi sosyal mecralar var. Burada yanlış kullanıldığını düşünüyorum ben. Artık e, insanlar da biraz sıkıldı galiba o eğlenceli videolardan, insanların dans etmesinden, göbek atmasından falan sıkıldıklarını düşünüyorum artık. Bundan vazgeçmemiz gerekiyor. Bunları yaparak insanlara biz bir şey anlatamayız. Bir bilgi veremeyiz. Yani yaptığımız işleri anlatmamızın şekli bilgilendirilmiş insanların, eğitimli insanların, yetkili, etkili insanların bu konuşmayı yaparak ya da bu videoları çekerek insanlara aktarması gerekiyor. Şu anda sosyal medyada sadece yazılar okunuyor. Göbek atan insanlar izlenmiyor artık. Ya da takla atan insanlar izlenmiyor artık. Kıyafet değiştirenler izlenmiyor artık. Influencerlık sistemi var ya dünyanın her yerinde.
Hı hı, evet.
Artık bunlar izlenilmiyor. Çok nadir. Bunlar çözüldü artık. Geçti. Bir dönemde bitti. Bunu şuraya bağlamak istiyorum sağlık turizmiyle alakalı özellikle. Sosyal medyadan ulaşıyor insanlar bize.
Bana da ulaşıyorlar. Diğer kurumlara da ulaşıyorlar. Devletin kurumlarına da bu şekilde ulaşıyorlar. Şikayet edeceklerse de böyle ulaşıyorlar. Bir hizmet alacaklarsa da böyle ulaşıyorlar. Buradaki videolar, konuşmalar, yazılar ne kadar içi dolu olursa, ne kadar çok bilgilen, bilgi olursa,
Ülkemizi de temsil ediyor aslında. Yani her paylaşım kişiyi ilgilendirdiği kadar sonuçta Türk diyorlar. Türk, Türkiye'yi ilgilendiriyor.
evet.
O yüzden bir bilinç oluşması gerekiyor diye düşünüyorum ben de.
Sağlık turizminde kurumların bunu iyi kullanması gerekiyor. Ama şöyle bir durum da var. Şimdi e, resmi sayfalar, sosyal medya sayfalarını takip ediyor musunuz bilmiyorum. Mesela işte büyük kurumları, isim vermek istemiyorum, sağlık kurumlarını ben takip etmeye çalışıyorum hepsini. Ne yapıyorlar? Nasıl bir yenilik içerisindeler? Teknolojide ne değişmiş? Bizim göremediğimiz, çünkü onların Ar-Ge sistemleri var. Biz sonuç olarak bir tabak içerisindeki çekirdekten bir tanesiyiz. Belki en küçüğüyüz. E, o tabağı yaratanlar ne yapmaya çalışıyorlar? Bunu görmek gerekiyor. Öngörmek gerekiyor. E, teknoloji nereye geldi? Sağlıkta durum ne? Hekimlik ne duruma geldi? Hemşirelik ne duruma geldi? Yetkiler ne? Kim ne yapabiliyor? Hangi hizmeti verebiliyor? Bunların araştırmasının iyi yapılması gerekiyor. Biz yapmasak bile emin olun ki yurt dışından gelecek, Avrupa'dan gelecek, sağlık turizmi için gelecek kişiler bunu araştırıyorlar. Daha öncesinde bundan iki bin, yani on yıl öncesinde iki bin on iki bin on birde Almanya'dan çok ciddi bir hasta akışı vardı bu ülkeye. Özellikle saç ekiminde. Sonra ne oldu biliyor musunuz? O merdiven altı klinikler, e, sağlık turizmi yaptığını iddia eden ama resmi olmayan klinikler tamamen hastaları küstürdüler. Alman hastaları özellikle ve ve e, konu kapandı biliyor musunuz?
Ne kadar önemli bir nokta.
Şu anda Alman vatandaşlarını, bakın Almanya'da yaşayan gurbetçilerden bahsetmiyorum. Alman vatandaşlarını bu ülkeye getirip operasyon yapmanız şu anda çok zor.
Tekrar ikna etme süreci gerekecek böyle bir durumda.
Çünkü neden biliyor musunuz? Biz onlara üç tane gol attık. üç tane gol attık. Saç ekimi operasyonları yapıldı, problemli. Burun operasyonları yapıldı, problemli. Göğüs ameliyatları yapıldı, problemli. Yetkisi olmayan kişiler yaptığı için, yetkisiz kişiler yaptığı için.
O zaman hastalar araştırırken e, ruhsatlı, işte hekimlerin bulunduğu klinikleri tercih etmeleri gerekiyor.
Kesinlikle. Kesinlikle.
E, iyi araştırılması gerekiyor diye düşünüyorum.
Her sağlık turizmi yapıyorum diyen sağlık turizmi yapmıyor. Elinde bir tane broşürle gezen sağlık turizmi yapmıyor. Ee, sağlık turizmi yapabilmeniz için bir kurum olmak zorundasınız. Denetime, bakanlığa bağlı olmak zorundasınız. Eğer bunlar yoksa sağlık turizmi yapmıyorsunuz. Ee, bunun Türkçe karşılığı simsarlık. Hasta simsarlığı yapıyorsunuz. Yani yurt dışından insanları ikna edip onları buraya getirip, ki çok var. Yer, kurum, isim belirtmek istemiyorum ama Türkiye'de bunun gibi merdiven altı apartman dairelerinde e, kepçe kulaklar yapan, saç eken yüzlerce kurum var.
O zaman bu hem sağlıkta markalaşma için hem sağlık turizminin geliştirilmesi için e, hastaların da eğitilmesi gerekiyor. Yurt dışındaki hastalara da Türkiye'nin e, doğru anlatılması gerekiyor. Kurumlara güvenin arttırılması için diye düşünüyorum.
Evet. Kesinlikle. Bir şey daha sorabilir miyim?
Tabii.
Siz bir işlem yaptıracağınız zaman, sağlıkla alakalı işlem yaptıracağınız zaman Hastaneye mi güveniyorsunuz, hekiminize mi güveniyorsunuz?
Her ikisini de araştırarak kendim için uygun olduğunu düşündüğüm kuruma gidiyorum.
Tam olarak olması gereken bu değil mi?
Evet, kesinlikle böyle. Ben öyle düşünüyorum.
Yani şimdi bir işlem yaptıracaksınız. Yapacak olan doktor, hekim yüz tane işlem yapmış ama on tanesinde problem yaşanmış. Bu sizin için ne kadar etkilidir?
Yani benim için önemlidir.
Sizin güveninizi ne kadar sarsar?
Benim için önemlidir.
İşte burada şu giriyor devreye. İnsanların bakış açıları giriyor aslında devreye. Ben şöyle düşünüyorum. Sağlık sektöründe başarıyı kıyaslama şeklimizin başarılı veya başarısız olması değil, yüzdesi, o mortalite dediğimiz oran var ya, yüzdesi önemli olan. Eğer yüzde doksan başarı sağlıyorsa bir hekim ya da bir kurum, o başarılıdır. Çünkü bu bir fincan değil, kırıldığında bunu tekrar üretemezsiniz. İnsan sağlığı bu şekilde. Hastalığı tedavi ettiyseniz, yüzde doksanında başarılıysanız siz orada başarılısınız, başarılısınızdır. Tam konuşmak için üstüne basarak söylüyorum. Yurt dışındaki insanlar bunu araştırıyorlar. Google yorumlarına, forumların yorumlarına, forumlardaki tanıtımlara bakıyorlar, araştırıyorlar ve yüzde doksan, yüzde seksen başarıyı görmezlerse gelmiyorlar.
Bu da önemli bir detay. Aslında hasta davranışlarının değiştiğini de gösteriyor. Sağlık okuryazarlığının ve sosyal medya kullanımının hasta tercihleri üzerindeki etkisini de bize gösteriyor.
Evet.
Dolayısıyla değişen bir dünyadayız. Sağlık sektörü de değişiyor. Her şey artık teknolojinin dönüşümüne uğramış durumda. Hasan Bey, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Yayınımıza değer kattınız. Değerli bilgilerinizi bizimle paylaştığınız için, sektör te- tecrübelerinizi bizimle paylaştığınız için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Faydam olduysa size, bizi izleyen herkese faydam olursa ya da ne mutlu bana.
Elbette çok teşekkürler. Bir sonraki sağlık ekranında görüşmek dileğiyle iyi haftalar diliyorum.